Mucizevi bir ayet daha arkadaşlar. Bakın, ateistlerin I Q'su birdir. Neden mi? Çünkü yaptıkları en büyük mantık hatalarından biri ise şudur. Allah'ın bilmesini Allah'ın zorlaması sanıyorlar. Ne mi demek istiyorum? Diyorlar ki Allah cennete mi cehenneme mi gideceğimi biliyorsa benim seçimimin ne önemi var? Peki size bir şeyi önceden bilmenin o şeyi yaptırmakla hiçbir alakası olmadığını kanıtlasam? Örnek veriyorum. Bir öğretmen öğrencisinin çalışmadığını görüp sen bu sınavdan kalacaksın diye not düşse ve o öğrenci sınavdan kalsa suç öğretmenin mi yoksa çalışmayan öğrencinin mi olur? Bakın, bilgi dediğimiz şey zorunluluk doğurmuyor. Şimdi şu simülasyona iyi bakalım. Biz zamanın içindeyiz. Bizim için dün, bugün, yarın kavramları vardır ama sadece şu anı yaşıyoruz. Allah ise zamandan münezzehtir, zamanın dışındadır. Onun için geçmiş, şu an ve gelecek tek bir an gibi gözün önünde ve ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Dolayısıyla onun görmesi bizim seçmemize engel bir durum değildir. Kader Allah'ın size yazdığı bir senaryo değil, sizin ne yapacağınızı onun ezelden beri bilmesidir. Bir örnek daha verelim. Astronomlar bir güneş tutulmasının ya da ay tutulmasının ne zaman olacağını bilirler. Ama tutulmayı onlar yaptırmaz. Onlar gerçekleştirmez. Onlar bildiği için güneş veya ay tutulmuyor arkadaşlar. Allah'ın bilgisi de eylemi yapanı zorlamıyor. Velhasılı kelam, sen bir robot değilsin. İradesi olan bir yolcusun. Allah yolu çizer ama direksiyon daima senin elindedir. bin dört yüz sene önce Allah Azze ve Celle bizlere şöyle vahyetti. Necm Suresi otuz dokuzuncu ayette Estaizu billah ve en leyse lil insani illa ma yese. İnsan için ancak çalıştığının, yani kendi çabasının karşılığı vardır. Subhanallah! Allah her şeyi bilir ama her şeyi sen seçersin. Kader senin seçimlerinin Allah katındaki sadece adıdır.